Çok gelen sorulardan birine cevap veriyoruz. İngilizceyi nasıl öğrendin? Bir, ilginiz olacak, isteğiniz olacak. İkincisi ise hırs. Aklına koyduğunu yapmak. İngilizceyi duyduğum anda dedim ki ya bu ne kadar güzel bir dil. Kurduğum ikinci cümle şuydu. Ben de aynen bu şekilde konuşacağım. Ben dizi izleyerek, müzik dinleyerek ve hayal gücümü kullanarak İngilizceyi geliştirdim. Ki bu hayal gücü kısmı zaten nörobilimden faydalanmışım aslında. <laughs> Hani farkında olmadan, bilmeden. Çünkü nörobilim diyor ki bir şeyi eğer öğrenmek istiyorsan o ilk otuz dakika, elli dakika içerisinde o okuduğun ya da yeni öğrenmek istediğin şeyi hayal gücünle birleştirerek kullan. Ben ne yapıyordum mesela? İşte diyelim ki bir yeni bir kelime öğrendim. Dizi izliyorum bu arada. Diziden öğreniyorum bu kelimeleri. Durduruyorum mesela, işte I had an accident. Çok iyi hatırlıyorum. Accident bu kelimelerden biriydi. Aa işte bu neymiş ya, böyle nasıl yazılıyormuş falan. İki tane C. Hmm, ilginç. Durduruyorum. Accident. Accident. <laughs> Hani söylemeye çalışıyorum aynı şekilde. Diziye devam ediyorum. Sonra işte yemek molası. Mutfağa gidiyorum. Mutfakta senaryo kuruyorum. Mesela işte Allah korusun ben kaza yapmışım. İşte röportaj veriyorum. İşte bu kaza işte şöyleydi böyleydi <laughs> falan filan. Sonra dediğim gibi şarkılar. Tabii ki ilk etapta İngilizce şarkıları direkt İngilizce dinleyerek anlamıyorsun. Türkçe çevirilerini açardım falan. O şekilde dinlerdim, anlamaya çalışırdım. Aa burada bunu diyormuş. Ya bu kelime böyle yutulur mu kardeşim falan diye kızdığımda çok olmuştur bu arada. <laughs> Ya da e, yarışmalar izlerdim çok. Gerçekten bu anlamda müzik kulağımı da çok iyi geliştirdim. The Voice, X Factor gibi yarışmaları çok izlerdim. Ayrıyetten de jürilerin ve yarışmacıların günlük hayatta konuştukları dili de hani şahit oluyorsun ve öğreniyorsun. Çok iyi hatırlıyorum yine öğrendiğim bir kalıp yarışmadan. You're the biggest example why to not judge a book by its cover demişti bir jürimiz bir yarışmacıya. Çünkü yarışmacı böyle hani biraz farklı bir enerjiyle girmişti ve herkes onun çok kötü bir performans sergileyeceğini düşünmüştü. Ama sonra dedi ki kadın, sen bir kitabı kapağından yargılamamamız gerektiğinin en büyük örneklerinden birisin. E, tekrar edeceksin, hayal gücünü kullanacaksın. Ben kendi en yakın arkadaşım oldum her zaman söylediğim gibi. Mesela üç dil üç insan derler ya hani. Phoebe yarattım mesela kendi içimde. Phoebe İngilizce konuşan karakter, içimdeki karakter. Ve e, en çok Phoebe'yi mesela canlı tuttum içimde. Ya da Feyza ile Phoebe çok böyle iyi anlaştılar diyeyim. <laughs> Hani ay ne kadar Split filmdeki o yirmi yedi karakterli çocuk gibi konuştum öyle. <laughs> Sonuç olarak canlarım ballarım, zihnini bu anlamda alev ateş tutacaksın. Ne demiş atalarımız? Çalışan demir paslanmaz efendim. Tabii çalıştıracaksın. Çalıştıracaksın ki öğrenesin ya da unutmayasın. Bak, o kadar hevesli, o kadar hırslıydım ve o kadar aklını koyduğunu yapan bir insanım ki gaza geldim. Dedim ki ben Eminem'in şarkılarını söyleyeceğim. Peki söyledim mi dersiniz? E hadi bakalım.